The enemy's trying to capture our control point.
Spot var mı?
Ee, bir dakika. Şu ormanın içinde birileri var oralarda bayağı. Okey. İki kill. Abi adamlar M G kurmuş bizim karşı binaya ya. Bizimkiler de anca otuz bir çekiyor amına koyayım. Tövbe tövbe.
Bunu dört kişi girecektik işte. Bahadır abi engineer'le şey falan atacaktı şuraya artı. Oğlum çok kill aldım lan.
Uçak.
Hem bir manga adamı wipe'ladım. Oo tank.
Geliyorum. Ama şurada bir yerde şu, şu işaretleyeyim. Şu şeyin karşısındaki binada gerçekten çok fazla adam var. O yüzden orayı bir şey atacağım. Bomba atacağım.
Yanımdaymış adamlar ya.
Evet oğlum işte. Spot'un karşısında yıkık binanın oradalar hemen.
Bu arada gayet makul yani dört kişiyle sekiz kişi falan almak. Al işte doğduğum yere tank direkt <laughs> sıktı. Manganın yarısı öldü.
Your rally point is destroyed. Tank. Tank'ı gördüm. Tank artık yok.
Helal.
M sekizmiş oğlum o. Çocuk öldürttünüz onu amına koyayım.
M sekiz Homo piyade katili. İyi savunduk bence.
Evet. Bu adamlar nasıl iki tane uçak çıktılar? Bu adamlar nasıl iki tane uçak çıktılar? Ve ben niye öldüm uçaktan atlayınca?
Ölüyorsun zaten, paraşütün yok ki.
Var.
Bende yoktu, ben her atladığımda öldüm.
Senin anlamadım. Yanlış anlama da.
Adam penceremin önüne gelmiş.
Adamlar bizim ikinci, üçüncü spawn'ı kamplıyorlar ya. Neyse kırk dört reinforce'ları kaldı. Alamazlar. Yani bir yerden tank sesleri duyuyorum ama.
Tank sesi, tüfek sesi bize saz gelir.
Solda.
on beşe karşı kırk dört milyon az gelir.